Evet arkadaşlar, güzel bir YouTube videosuyla sizlerleyiz. Bugün aracımız K24 motor, turbolu RX-8. Biliyorsunuz RX-8'lerde Wankel motoru var normalde. Wankel motor da Türkiye'de biraz sıkıntılı olduğu için, tutulmadığı için diyelim. Mustafa ustamız güzel bir motor koymuş arabaya. Şu anda kaç beygir bandında abi araba?
350-400 arasında yani ölçmedik ama 350-400 arasında.
350-400 beygir arasında. Bir motorunu açalım arabanın, bir motorunu gösterelim arabanın. Söyleyeceğim buyur.
Keşke silseydik aslında ya. Biraz tozlu ya.
Olsun ya. Sanayiden yapmış araba. Yıkadık ama motor biraz pis olabilir.
Olsun.
Evet arkadaşlar, aracı bilenler biliyor. Normalde bu araçta motor biraz daha altta. Küçük bir motoru var. 1.3 motoru normalde Wankel motor. İçinde piston yok. Aslında güzel bir motor ama Türkiye'de pek değeri bilinmiyor. Bakımı parçası biraz zor. O yüzden yedek parçası da yok herhalde. O yüzden böyle bir proje yapmış Mustafa ustamız. Araçta turbo var. Abi sen motor istersen biraz anlat. Motoru nasıl bu araca göre uyarladınız? Aynı şekilde yapmak isteyenler nasıl bir yol izlemeli?
Şimdi bunların <clears throat> bir önceki araçta daha doğrusu projeye başlamamızın sebebi aşağı yukarı bir 7-8 yıl önce Ömer Yular diye bir abimizin fikriydi bu.
Hı. Evet.
İşte takabilir miyiz falan diye sordu. Bana da takabilir miyiz diye sorunca ben biraz şeye giriyorum ha.
Olmazsa olmaz sende.
Yani olur mu olmaz diye takabilir miyiz diye sorunca tabii. Biz ilk önce swap kitini kendimiz yaptık Ömer abiyle.
Evet.
Motoru birleştirmek için.
Hı hı.
Daha sonra yurt dışında da üretmeye başladılar ama bunun üzerindeki swap kiti yurt dışından geldi.
Evet.
Ama bundan bir öncekini biz kendimiz yaptık. K20 turboydu.
Evet.
Bunu 24 turbo yaptık daha güzel olsun diye.
Hacmi daha yüksek.
Bir de şey yani 24 K24 yapmamızın sebebi şey. Mesela parçası lazım olduğu zaman hemen servisten alabiliyoruz. Mesela bobini arızalansa servisten alabiliyoruz.
Tabii.
Contası bozulsa.
K24 Accord'ların motoru herhalde.
2.4 Accord'un motoru, Türkiye'deki 2.4 Accord'ların motoru normalde böyle duruyor, yan duruyor ama biz bunu böyle çevirdik swap kitini.
Evet.
Biraz uğraştık ama gayet güzel ve başarılı oldu ve
Gayet güzel olmuş. Yolda da test edeceğiz birazdan. Arabada ne tür işlemler yapılıyor bu tarz bir modifiye yapmak isteyenler için?
Vallahi küçük bir yerlerden şu mesela oturması için oralardan kesilmesi gerekiyor ama podyelerde herhangi bir şeyinde, şasisinde,
Motor, evet, motor havuzundan biraz kesilmesi gerekiyor. Şasisine falan hiçbir şekilde dokunulmuyor.
yürüyen aksamında, vites kutusunda hiçbir şey değişiklik gerektirmiyor.
Evet.
Yani direkt takabiliyoruz ama şuralarda biraz kesiliyor işte. Radyatörde biraz değişiklik oluyor. İşte alüminyum radyatöre falan çeviriyoruz.
Evet.
Kendi radyatörü plastik olduğu için kırılıyor.
Hmm.
Yani bu tür şeyler. Turbosuz da takılabiliyor. Bundan bir önceki de kırmızı vardı mesela 24 turbosuzdu.
O turbolu muydu o da? Ha, turbosuz.
Bu turbolu yaptık. Bunun ama içi yapılı. Komple süper tek.
Ha, forged'le yani.
Piston GP, işte Eagle Call falan.
Çok iyi.
Bunun içi komple yapılı.
Yani profesyonel şekilde yapılmış.
Tabii tabii bunun içi yapıldı.
Zaten yaptırmak isteyenler aracına, sadece bu araçlar için değil, bütün araçlar için swap, modifiye, motor güçlendirme profesyonel şekilde yaptırmak isteyenler Mustafa Usta'nın Instagram adresini ve numarasını açıklama bölümüne bırakacağım. Mustafa Usta'yı da takip etsinler. Ulaşabilirler, sorularını sorabilirler. Tabii mantıklı sorular olsun. Hani gerçekten ciddi olanlar sorsun. Ustayı çok rahatsız etmemek lazım. Başka ne aklımıza gelen?
Şimdi bir de şu var. Mesela bu normalde RX-8'in daha önceki beyniyle çift beyin kullandığımızda bunda tek beyin var.
Hı hı. Evet.
Emu Black bu mesela gaz pedalı.
Sıfırdan tesisat yapıldı herhalde bunu.
Tabii canım bu tesisatı komple sıfırdan biz kendimiz tek başına bir beyin var bunda.
Evet.
Diğer Mazda'da iki beyin vardı. Yani kendi beyniyle tabii canım olmuyor da bu daha güzel oldu.
O da sıkıntı oluyordur mutlaka.
Çünkü gaz kelebeği de elektrikli olduğu için Emu Black seçtik biz.
Evet.
Bu şemayı ben kendim çıkardım komple.
Çok iyi. Hiçbir sorun olmuyor şu anda.
Şu anda hiçbir sorun yok. Orijinali gibi bütün hepsi ABS, hava yastığı, klima bilmem ne hepsi.
Kliması da çalışıyor.
Hepsi aktif vaziyette çalışıyor.
O çok iyi.
Yani hiç içine binsen kullanırken yani swap olduğunu anlamazsın.
Çok iyi.
O derecede.
Burada da bir amortisör var. Bu da motorun sağa sola yatmasını
Ya şimdi gücü artırınca motorun sarsıntısı da çoğaldığı için <laughs> kulaklara güç bindirmiyor.
taşıma tabii. Kulaklara güç bindirmiyor fazla.
O bayağı faydalı. Biraz sertleşiyor araba ama kalkışlarda falan gayet güzel oluyor yani şu.
Tabii. Burada custom manifold var.
Ya şimdi manifoldu bizim burada Ümit PM yapıyor komple.
El yapımı. Evet.
Her türlü swap araca göre kendisi tasarlayıp yapıyor manifoldu.
Sıfırdan manifold. Tabii. Sonuçta hepsini yurt dışından getirmek istesen zaten bulunmaz belki. Bulsan da çok büyük paralara gelir.
Yok mesela işte bir önceki aracın hiçbir şeyini yurt dışından getirmedik. Mesela volantını, plate'ini, manifoldunu yine biz burada yaptık.
Evet.
İşte interkol boruları olsun, şeyler olsun bizim Ümit yapıyor burada yeni sanayide.
Hepsi burada. Burada yağ yakalama tankı var arkadaşlar.
Hı hı.
Onun görevi nedir usta? Nasıl bir iş?
Ya şimdi motoru forged yaptığın zaman içindeki buhar biraz fazlalaşıyor.
Evet.
Fazlalaşınca kendi havalandırması yetmediği için mecburen ekstra bazı yerlerden hava tankını yapıyoruz biz mecburen.
Hava tankı. İçinde yağ biriktiriyor buharı. Ondan sonra temizleniyor.
Buharı birikiyor, ondan oradan dışarıya gidiyor.
Peki bu proje tahmini kaç paralara mal olur abi? Nasıl bir maliyet bekliyor bunları yapmak isteyenleri?
Valla şimdi aşağı yukarı bundan 2-3 ay önce bu işte araba fiyatları işte dolar yükselmeden önce falan aşağı yukarı 100-150 civarında falan mal oldu bu ama yani şu an
Tabii. Aynen. Araba hariç mi 150 bin lira abi?
tabii.
Araba hariç, evet.
Ama diğer mesela atmosferik yapmak isterse mesela stok 200 beygir bir şekilde o biraz daha düşüyor. Ama şimdi turboya çevirdiğin zaman motorun maliyeti aşağı yukarı bir 60-70 bin lira oluyor.
Tabii turbo.
Yani turbo alıyorsun işte ekstra enjektör, büyük enjektör seçiyorsun. O tür şeylerden fiyatı yükseliyor.
O yüzden maliyet artıyor. Arabayı da bir 150 kaç para bunlar şu anda bilmiyorum. 200 bin lira bandında herhalde. 200, 250, 300 öyle gidiyor.
200. Ya şimdi S1'ler 100'den başlıyor.
Evet.
Bu en son kasası RX-8'in.
Yani tabii canım öyle.
Bir de makyajsız kasası var RX-8'in.
Evet. S1 diye geçiyor.
S1 diye geçiyor.
Hı.
Bu 2 mi oluyor abi? S2 mi oluyor?
Bu yok, bu R3 diye geçiyor. Hı hı.
R3 diye geçiyor. Ha, R3 kasası.
R3 diye geçiyor.
Kule gergisi herhalde olmamış motor yukarıda durduğu için. Orijinalde altta duruyor ya.
Tabii tabii, kule gergisinin diğerinde biz custom olarak bu şekilde mesela onu da Ümit bizim yapıyor.
Hı.
Daha bunu tam bitirmedim. Bir de bu K24 20'den biraz daha yüksek.
Evet, aynen.
Yüksek olduğu için buna tekrar yeniden kule gergisini yapacağız ama işte ufak tefek eksikleri kaldı.
Olmadı. Aynen. Neden bu araba tercih ediliyor onu da bahsedeyim. Mesela bizim Hakan abi de var bu. Takip edenler biliyordur. Hakan Tatar. Orijinal kendi motoruyla birlikte kullandığımız zaman araba aşırı zevkli ve aşırı kontrollü bir araba. Yani inanılmaz zevkli bir araba ama Türkiye şartlarında o motor pek randımanlı olmadığı için yani normal yurt dışında deli gibi parçası var, ustası var. Hani burada kimse uğraşmıyor, parçası yok. Aşırı yakıyor araba herhalde. 2 lira falan yakıyordu en son kilometrede Hakan abininki.
Ya şimdi onlarda şöyle bir şey var.
Orijinal Wankel.
Aslında çok güzel motor.
Evet.
Yani mesela RX-8 olsun, S2000 olsun. Bunlar motorları güzel ama mesela Japonya'daki el kitabında yazar der ki işte yağını 3000'de değiştir, 4000'de değiştir ama maalesef Türkiye'de 10.000 gitmeye çalışıyorlar aynı yağla.
Tabii.
Bir de bizim Türkiye'deki benzin yakıt biraz daha kötü.
Tabii.
O yüzden bizim mesela normalde 3000'de falan değiştirmemiz lazım yağı ama bizim burada 10.000 gitmeye çalışıyorlar.
Ondan dolayı da. Evet.
O yüzden de motorlar çok çabuk yıpranıyor.
Aynen.
Aslında güzel motor yani. Wankel motor çok iyi bir motor.
Tabii. Bir de piston yok bu arada Wankel motorda. Rotorlar var. O şekilde çalışıyor motor. Piston yerine üçgen bir rotoru var böyle değişik. Araştıran arkadaşlar var. YouTube'dan videolarını izleyebilirsiniz. Bir de sanırım benzinle kendini yağlıyormuş araba. O yüzden fazla yakıyormuş. Öyle bir şey duydum ama doğru mudur bilmiyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey, şöyle bir durum var normalde. Mesela 1300 motor yüksek devir dönen bir motor olduğu için mesela 1300 motordan 250 beygir almaya çalış.
Ya
Yakıt yakar. Mesela V8 motoru vardır. O da 250 beygirdir. O da hemen hemen aynı yakar. Yani bu aslında yakıt işi beygir gücüyle alakalı.
aynen.
Ama Wankel motor biraz da yüksek devir dönüyor.
Evet, küçük hacimden yüksek devir alıyorsun.
Yüksek devir döndüğü için yani mecburen yakıta ihtiyaç ve havaya ihtiyaç duyuyor.
Evet.
O yakıyor biraz.
Evet.
Ama onun zaten şöyle bir özelliği var. Mecburen kendi yağını motor yağından yağlıyor o pistonu.
Evet.
Yani yağ enjektörleri var normalde. Benzin enjektörü gibi. Wankel motorun içinde de yağ enjektörleri var. Motor yağından kullanıyor.
Evet.
Hı?
Normalde Türkiye'de kırılıyor diye bir isim çıkarmışlar arabanın motoru için ama evet, mesela bizim Hakan abi bilinçli şekilde kullanıyor Mazda'dan.
Heh, yağsız kaldığı için aslında.
RX-8'de özel yağı var. Üzerinde RX-8 yazıyor.
Tabii tabii.
Her gazladıktan sonra yağını kontrol ediyor. Eksilen miktar kadar yağ dolduruyor. O şekilde de yıllardır araba redline'dan düşmüyor yani. Kesin öyle biliyor.
Tabii normalde yağ yakması normal. Hani mesela eskiden mobilet motorları vardı. Benzinin içinde yağ kaçardı.
Tabii yağ basıyor. Tabii iki zamanlı.
Onun zaten yağ yakması için üretimi öyle.
Tabii.
Yani düşün, yağ enjektörü var.
Silindirin içine yağ püskürtüyor.
Evet.
Yani mecburen yakacak o.
Tabii. Motor sıkıntılı olduğu için değil, yakması için, evet.
Yani yakması için. Ha, bizim buradakiler sıkıntılı olduğu için falan zannediyor ama yok. Aslında 4 tane yağ enjektörü var. 4 tane benzin enjektörü var.
O şekilde olması gerekiyor.
O şekilde kullanılıyor. Motorun özelliği o. Yani mecbursun yağ koymak zorundasın.
Yağ kontrol etmeyip de yağsız kaldığı zaman da motor direkt anında.
Heh, ondan çiziliyor işte. Motor silindir çiziliyor.
Tabii.
Silindir bulunmadığı için de bizim burada biraz rektifesi sıkıntı oluyor.
Evet. Ya bu problemlerin hiçbirisi rektifeci falan problem olmadığı için, bu motorda yedek parçası da olduğu için böyle bir proje yapılmış.
Heh. Bunlar şimdi uzun ömürlü motorlar. Şimdi adam bu yani 350 bin, 400 bin mesela orijinal Accord'da kullanılıyor.
Tabii. Tabii.
İşte forgetladığın zaman biraz daha düşüyor tabii.
Turboya göre uyarlandığı için de forjetlanma dediği muhabbet ustamızın turboya göre dayanıklı ekipmanlar motorun içine koyuluyor. Pistonlar, kollar, eksantrik crank, yataklar ona göre ayarlanıyor. O şekilde de motor turboya göre daha uzun ömürlü oluyor. Normalde kendisi atmosferik olduğu için kolları incedir mesela. Turbo basıncına dayanmaz. Ama bu bizim kendi aracımızda 131'de de yaptığımız gibi komple motor içine güçlendirdiğimiz zaman sıkıntı yaşamadan uzun sürelerde kullanılıyor. Şu anda aracın kendi gücü, normal gücü 200 beygir sanırım bunu.
231 beygir ama şu anda aşağı yani normalde 700 beygir bir şekilde yapıldı motor ama yani biz 300, 350, 370 civarında kullanmak için kullandık.
Tabii. Evet.
Yani normalde bassak basınç o ucu çıkar.
Evet. Açar. Tabii. Normalde şey derler, hani niye açmıyorsunuz madem 700 beygir güç?
Ama uzun ömür olsun diye işte.
Tabii. Hem uzun ömür hem de şöyle bir şey var. Bizim asfaltlarda 700 beygir bir arabanın hızlanmasının ihtimali yok.
Yok.
Araba patinajda kalır sürekli, değil mi usta?
Tabii.
Yani o yüzden bu kısıkta alıyor. Mesela drağa çıkaracak arabayı usta. O şekilde büyük lastikler takıp barını açtığı zaman çok yüksek güçlerde kullanabilir arabayı.
Ya şimdi normal drag pistimizde bile normal lastikle yine yapamıyoruz biz. Yani bize beton pist lazım. Bizim burada mesela kendi drag pistimiz var, asfalttan yapılma ama bize beton lazım.
Evet. Evet.
Beton olsa daha güzel olacak ya.
Beton pist. Onun üzerine o kendi yapıştırıcısını sürdüğü zaman daha güzel tutuyor.
Şimdi tabii 1000 beygir Supra geliyor mesela 12.5 yapıyor. 300 beygir atmosferik araba 11.7 yapıyor.
Abi Türkiye'de araba belki ön kaldıracak, patinajdan kaldıramıyor.
Yani
Arkaya gücü iletemiyor yani.
işte tabii canım yani güçlü araba ama işte yol.
Belki ilerleyen zamanda o pisti değiştirirler, zeminini daha güzel bir şey yaparlar.
İşte bakalım inşallah ilerleyen zaman.
Aha. O bile bir mucize sonuçta biliyorsun bizim ülkemiz için.
Aynen.
Evet, başka bir şey aklına gelen abi. Turbosu nerede arabanın bu arada, onu göremedik.
<laughs> Turboyu biraz sakladık aşağıda.
Evet, turbo burada. Bayağı da büyük abi turbo. Yani orta halli daha doğrusu, çok da büyük değil de. Oraya.
550 beygirlik turbo o normalde.
Hı hı. Ne turbosu var şu anda bunda?
Garrett'in turbosu var. GTX 2867 Gen 2 turbo. Yani bunun şimdi bir üstü çıktı. Bir üstün bir altı yani. Gen 2 turbo 2867.
25 mi çıktı şu anda? 25 var herhalde bizde.
G25 çıktı. G25 550 var. G25 660 var.
Bu onun bir düşük modeli. Yani o çıkmadan almıştık biz bunu.
Evet.
Bunu taktık. Şu anda turbo.
Akü de normalde burada değil herhalde değil mi? Burada mı?
Burada, orijinali de burada da bu şekilde duruyor.
Ha.
Bunu biz böyle çevirdik şey geçmesi için.
Ha, çevirdim.
RX-8'in orijinal su tankı zaten. Radyatörü RX-8 radyatörü sadece alüminyumdan su girişinin yeri değişti. Yani RX-8 radyatörünü kullanabiliyoruz. Su kabını, akü yerini bunları kullanabiliyoruz işte. Klima RX-8.
Egzoz sistemi nasıl abi? Ha, kliması da aktif. Yani araç sahibi aracın her türlü fonksiyonun aktif olmasını istedi.
Hı hı.
Mustafa Usta da fabrikasyon bir iş çıkarmış zaten burada.
Aynen, bu da RX-8'in mesela klima kompresörü buraya ayarlanmış bir şekilde yapıldı.
Evet. Evet, bunlar hep sonradan yapılmış mesela bak sanayide güzelce dayanıklı şekilde.
Tabii tabii bunlar sonradan tam klima kompresörü normalde aşağıda duruyor ama oradan interkol borusu geçtiği için klimayı biraz yukarıya aldık biz. Burada daha rahat.
Komple ayak yapılıp alta orijinal şekilde montaj yapılmış.
Tabii tabii şunlar hep custom ayaklar yani. Bunlar hep burada kendimiz tasarladığımız, yaptığımız ayaklar.
Yani bunlar basit öyle kafadan yapılan şeyler değil.
Abi ya.
Yıllarca Ar-Ge çalışması yapıp usta kendince düşünüp tasarlayıp önceki arabada olmayanları bunda yapıp o şekilde yavaş yavaş kendini geliştirerek yaptığı şeyler.
Şimdi yeniden araba yapmak gibi şimdi şöyle mesela manifold falan da hazır yok.
Basit şeyler değil yani.
Mecburen swap olduğu için mecbur alüminyumdan kendi manifoldu mesela olmuyor.
Alüminyumdan yapıldı abi.
Mecbur bunu kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Bu da Ümit yani.
Hiç dikkat çekmiyor, fabrikasyon gibi.
Tabii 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 fabrikasyon gibi işte.
Ümit abi çok güzel yapmış, ona da selam olsun.
Onlar hep custom yapılıyor artık swap'ta.
Egzoz sistemi nasıl abi? Son olarak ondan bahsedelim.
Valla işte arkada Varex var.
Kaçla kapatabiliriz?
Komple 76'lık var.
Evet.
Çift çıkış Varex var kumandalı. Yani mecbur öyle yapıyoruz biz.
Krom. Tabii mutlaka.
Ortada yine bir çok gürültü yapmasın diye 76'lık bir susturucusu var.
Susturucu abi. Herhangi bir hararet problemi falan oluyor mu aracın? Herhangi bir bu yapılan işlemin araca normal günlük kullanımda herhangi bir sıkıntısı var mı abi?
Ya şu an hiçbir problem yaşamadık. Yazın 50 derecede mesela ayar yaptık.
Hı hı.
40 derecede ayar yaptık mesela.
Antalya çok biliyorsunuz
Antalya'nın sıcağında bu şekilde ayar yaptık. Bir problem yaşamadık ama şimdi bu tür işler sıfırdan yapıldığı için yani fabrikadaki mühendisler gibi olmuyor.
Harareti yükselmezse zaten hiçbir şey olmaz.
Biz tek başımıza yapıyoruz biz bu işi.
Tabii. Tabii mutlaka.
Yani deneye deneye bir sonuca vararak yapıyoruz. Hani bu fabrikada da böyle mühendisler yapıyor bir aracı 5 yıl deniyor ondan sonra satıyorlar ya.
Tabii.
Bizimki de öyle bir şey yani. Şimdi aracı deneyip tekrar çıkıp tekrar deneyip bu şekilde bir zaman geçmesi oluyor.
Evet. Bu tarz araçlardan da Türkiye'de ustaların ne kadar iyi ustaların olduğunu, imkan verilirse nelerin yapılabileceğini
Var.
insanlar görmeli yani.
Var tabii canım. Yani ben bu işin içindeyim aşağı yukarı 10 yıldır.
Tabii.
Türkiye'de yani gerçekten yapmak istediğinde yapabilen çok iyi arkadaşlarımız var. Ben biliyorum ama tabii tabii tabii.
Evet, imkan verildiği zaman yani sıfırdan araba çok rahat üretilir aslında.
Yani yapılır, zor bir şey değil aslında.
Tabii zor bir şey değil ama.
Şimdi yani şu anda piston yapılıyor Türkiye'de.
Tabii.
Blok da yapılıyor Türkiye'de. Kapak da yapılıyor Türkiye'de. Kol da yapılıyor Türkiye'de.
Evet. Ama yurt dışına gönderiliyor.
Krank da yapılıyor Türkiye'de.
Ben çok şeye şahit oldum abi. Buradan mesela Türkiye'de isim vermeyelim mesela bir markanın eksantriğini alıyoruz Türk üretimi diye. Küçümsüyorsun mesela. Yurt dışına gidip geliyor. Metin Usta'yla da bunu konuşmuştuk.
Tabii tabii tabii.
Deli Metin'le.
Aynen aynen.
Usta da dedi yurt dışından geliyor tekrar eksantriğin üzerindeki amblemden anlıyor insanlar. Aynı eksantrik olduğunu ama dolar 5 katı para veriyorsun. Vergi veriyorsun.
Tabii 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 tabii.
Gümrük parası veriyorsun. Aynı eksantriği geri alıyorsun mesela.
Tabii canım tabii tabii aynı.
Yani sistem bu şekilde işliyor.
Yani burada çok şey üretiliyor aslında ama Patentten dolayı artık ya da başka bir şeyden dolayı yani kendimiz.
Evet. Evet. Firmaların pazarlama stratejisi oluyor.
Hatta şu anda bak bizim diğer Mazda'daki kullandığımız beyin burada Ankara'da yapılıyor.
Evet. Evet, Spark EMS beyni.
Hı, Spark EMS yapılıyor. Onda Spark EMS var, bunda Emu Black var, onda Spark EMS var.
Evet. Bu nerenin üretimi abi?
Ve bu Polonya'da yapılıyor. Hı, bu Polonya yapılıyor ama Spark EMS'yi ben öbür diğer Mazda'da kullanıyorum.
Polonya'da üretim, evet.
Gayet güzel yani, hiçbir problem.
Evet, yani Türkiye'de sıfırdan beyin üretiliyor arkadaşlar. Yani herhangi bir stok arabaya da takılabilir. Modifiye edilen araçlara da takılabilir. Sıfırdan mesela bazı araçlara yazılım yapılmıyor. Onlara yapıp elektrik tesisatını bağlayıp onlara bile yazılım yapılabiliyor yani.
Şimdi diğer Mazda'da yani K20 turbo olan Mazda'da yurt dışından bir malzeme almadık mesela.
Hepsini kendi.
Tabii vites kutusunun plate'ini kendimiz yaptık.
Bunun şanzımanı kendi şanzımanı mı abi?
Tabii RX-8'in şanzımanı. Volantı biz kendimiz yaptık. Beyin Türkiye'de yapıldı. Tabii yazılımı mazılımı şey falan da yine Türkiye'deki yapılan bir beyindi o. Yani her şey burada yapıldı sonuçta. Hani dışarıdan mesela hazır bir kit alıp da takılınmadı yani.
Evet. Anladım.
Ona RX-8.
Yani normalde bu motor önden çekiş bir arabanın arkadan çekişe çevrildi.
Tabii aracın.
Yani bence gayet güzel görünüyor. Şimdi yolda da test edeceğiz arabayı. Bir de yolda bakalım nasılmış. Hep beraber görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabayı şimdi yolda bir deneyeceğiz, test edeceğiz. Burak arkada. Arkadan görüntü alacak. Bakalım yapılan işlemler nasıl bir performans verecek. Arabanın orijinalini bildiğim için ben farkı anlayacağım diye düşünüyorum ama bakalım. Mustafa Usta eldivenleriyle gelmiş <laughs> profesyonel şekilde. Vay. Vay. Evet, arabanın yakıt aldık arabaya. Yağını kontrol ettik. Tam yağını kontrol ederken pompacı arkadaş geldi. Hemen RX-8'in orijinal motoru sandı. Abi bunların yağları özel oluyor falan filan diye uyardı ustayı hatta. Ama ustadan habersiz tabii. Bu arabadan herhangi bir motor çıkabilir. Mustafa abinin bindiği arabalarda kendi motoru çok nadir olur arkadaşlar.
Evet.
Buna daha farklı ne şanzıman takılabilir abi?
Daha farklı şanzıman hepsi takılabilir normalde. Yeri müsait ama bu RX-8'in bir özelliği daha var. Diferansiyelle şanzımanın ikisi birbirine bağlantılı.
He.
Şanzımanı değiştirdiğin zaman diferansiyeli özel aparatlarla bağlaman gerekiyor.
Diferansiyelle de Ha.
Diferansiyelin bir ucu şanzımana bağlı. Ya biz de yine kendi şanzımanını kullandık ama
Anladım. Niye öyle bir sistem yapmışlar abi? Gergin olsun diye mi? Daha kayıp olmasın diye.
tabii tepkiyi vermesi için.
Evet.
Ve bir de esnemeyi en aza indirmek için. Mesela bunların kasası hiç esnemez. Hiçbir yerinde kule gergisi olmasın mesela.
Evet.
Esnemez, çok güzel bir kasası var. O yüzden düzgün bir araba.
Evet.
Şanzımanı da o yüzden. Bir de şu var, motor küçük olduğu için hani gücü ne kadar iyi aktarabilirsek arkaya o kadar iyi yani, çok güzel çalışma yapmışlar aslında. Çok güzel bir sistemi var.
Evet.
Mesela kendi şanzımanını bozmadan öne hangi motoru takarsan tak gayet güzel, başarılı olur yani.
Anladım.
Ama işte 2JZ falan takanlar var. Bağlantı aşağıdaki bağlantıyı söküp iptal ediyorlar.
Evet.
O zaman bağımsız oluyor. Bağımsız olunca tabii tepki biraz daha azalır ama
Arabanın rigidliği yani sabitliği bozuluyor.
aynen. Şimdi bak mesela hiç şey değil mesela, kemik gibi ha.
Araba kemik gibi yani kasislerden geçerken böyle hiç esneme yok.
Yani devamlı şey yapar ve motor sarsmaz bu bağlantı şeklinde. Diğer türlü bağlantıyı ayırırsan diferansiyelden tabii gaza bastıkça motor bir tarafa yatacak, bıraktıkça bir tarafa yatacak. O tür esnemeler başlıyor. Ondan sonra işte şeyi değişiyor. Yani bizim güzel olsun diye biz mesela kendi şanzımanı kullandık ama beşileri bulabilseydik eski RX-7'nin turbolunun mesela eski RX-7'ler orijinalden turbolu çift turbolu mesela Japonya'da var.
5 ileri takılacak. Turbolu oluyor.
Onun beşileri vites kutusu var. Çok güzel. Bunu direkt oluyor. Onu kullanmış olsak bizim için bu motorda çok güzel, daha düzgün ve daha başarılı olacak ama o şanzıman biraz değerli olduğu için bulma şansı.
Evet. Daha sonradan belki bulunur, eklenir.
Tabii. Bekliyoruz şu anda. Bulursak zaten bunu söküp beşileri takacağım. Daha güzel olacak. Yani daha sağlam. O zaman basınç açabiliriz. Şimdi 350 beygirde falan dayanıyor bu şanzıman. Öteki şanzıman daha yüksek güce dayanıyor. Orijinalden turbolu olduğu için o araba.
Evet.
İçi farklı şanzımanın. O şanzıman daha farklı tabii. Bulabilirsem ondan bunu değiştireceğim. O zaman mesela bu şu an 350 ya. 450 de kullanılabilir yani.
Anladım abi.
Yani turbonun verdiği gücü neyse 550 beygirlik turboysa aşağı yukarı 400-450 beygirde kullanırsak kolay kolay bozulacağını zannetmiyorum. Yağını suyunu devam ettikten sonra. Kullandıktan sonra.
Az sonra müsait bir yola geleceğiz arkadaşlar. Bir gazlama alacağız hemen. Sağ taraftaki tali yola geçsek orası boş oluyor aslında abi. Oraya ne diyorsun?
Yani istersen şey yaparız. Isparta yoluna da çıkabiliriz.
Buranın çok fazla zamanı yok abi de.
Ha o zaman tamam, fark etmez.
Video ile ilgili izlenimlerinizi, yorumlarınızı yorumlarda bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz değişik araçlar, Mustafa Usta'nın yaptığı araçlar var. Ona göre devamını da getiririz arkadaşlar. Yorumlarda sorularınızı da sorabilirsiniz. Önerilerinizi de yapabilirsiniz.
Çok değişik arabalar mesela var. Honda arka çekere, ön çekerden arka çekere çevirdiğimiz araba var.
Hangi kasası abi?
İşte Honda Civic Del Sol var mesela.
Hı hı.
K24 swaplayıp mesela o da arka çeker oldu. Ön çekerdi.
Onu arka çekere çevirdik. İşte dört çekere çevirdiğimiz araçlar var. O var. Yani çok değişik projeler var.
Hepsini sırayla çekeriz ama evet.
Acayip değişik yani. Türkiye'de yani çok acayip değişik projeler var ama şu anda tam reklamı yapmadık. İşte yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda işte
Evet. Aynen, acil arabanın bir sesini duyalım arkadaşlar.
hı?
Bir sesini duyalım, bir gazlayalım usta.
İstersen biriniz de kadranı çekin.
Arkadan alıyor abi.
Alıyor mu? Şöyle.
<laughs> Burak ne diyorsun? <laughs> Abi bu arabanın orijinalinde böyle bir şey yok. Yani,
İmkanı yok, böyle bir şeye rastlayamazsınız.
tabii.
Şu anda var ya basıncımız 0.4'te.
Yani bunu bir bar açtığın zaman direkt gücü katlanıyor arabanın.
Tabii canım, bir bar açtığında 500 beygir olur yani aşağı yukarı da işte vites kutusunu değiştirdikten sonra açacağız biz onu.
Aynen.
Ama şu an işte dediğim gibi
Bir daha bir alalım abi şöyle bir. Çok iyi ya. Bu arabanın gidişi böyleyse drift yapması nasıldır abi?
üf.
Abi 350 beygir bile çok yeterli bir güç bunun için ya. Çok yani Türkiye şartlarında bu yollarda mükemmel zevkli bir araba olmuş ya.
Tabii yani tabii canım, şu an siz bu arabaya hiç Mazda, yani bu Mazda kullanmış, herhangi bir Mazda'dan inip tekrar buna binmiş birisi olarak baksa arabada swap olduğunu anlamaz yani.
Virajı falan da çok güzel bu arabanın. Hı hı.
Sadece gücünden dolayı anlar.
Aynen.
Yani şu an hiçbir şeylik yok araçta.
Sesinden biraz Honda ya, Wastegate sesi var.
Ha. Tabii canım, motor sesini, tabii canım motor sesinden dolayı belki biraz şey yapar ama hani aracın kullanmasında ondan sonra şeyinde hiç swap olduğu anlaşılmaz.
Vallahi çok iyi. Yani kendisi normalde yüksek devir çevirdiği için devir bandı böyle sabit şekilde yükselerek hızlanıyor. Öyle bir koltuğa yaslama falan o kadar bir şeysi yok yani orijinalinde.
Tabii canım şey olmaz ha. Koltuğa yaslama istiyorsan illa turbo olacak.
Tabii. Kendi motor turbolanıyor mu abi?
Yapılıyor. Yapılıyor. O da yapılıyor.
Yapılıyor ama dediğimiz gibi şartlardan dolayı kendi orijinal haline bile binilmediği için turboyu pek kimse tercih etmiyordur.
Tabii canım.
Şuradan girebiliriz abi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Ver baba ver.
Bu şarkı benden tüm Aşina fanlarına gelsin. Destekleriniz için çok sağ olun.
Abi takip etmeyi unutmayın. Bu tarz projelerin, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da beğenin, yorum atın. Ustaya ulaşmak isteyenler de, ciddi olarak ulaşmak isteyenler de açıklama kısmından ulaşabilirler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Burak Şahin'in ellerine sağlık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.